Herkese selamlar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta size geçen bölüm söylediğim evi yaptım. Şimdi bu evin planlarını yapacağız beraber. Çünkü ben evin tamamının temelini attım ve bitirdim. Sadece iç dizaynı kaldı. Şimdi sizlere iç dizayn için yardım isteyeceğim yorumlardan. Hem de bir plan yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Aslında bu bölüm yapacağım şey bu yani. Arkadaşlar like, abone ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hemen lafı uzatmadan geçelim. Şimdi mesela ben yatak yaptım ama yatağı nereye koyacağım bilmiyorum. Yani burada camları da hallettim. Sadece şuranın camı kaldı. Bir de şuranın, yok hayır tamam. Sadece bu cam kaldı. Buraya 5 tane cam lazım, o kadar. Zaten pişmeye koydum. Şu an bir rahat bir 10 tane daha cam var orada. Pişiyor. Pişmiştir hatta belki. Şimdi yapacağımız şey, size aslında ben şu an yaptığım şeyleri göstereyim. Aşağı yukarı ne yaptım? Yani şu, ev şu. Buraya cam yapalım bu arada ya. Ya bilmiyorum, çok da cam olsun istemiyorum. Her yer cam. Bu sefer duvara ne koyacağız? Ya onun için bilmiyorum ama neyse, şimdi onu düşünmenin vakti değil. Burası aşağı iniyor. Burada bir şey yapamadım henüz. Çünkü bu tarafa doğru gittikçe burada bir nehir var. O nehir buraya geliyor. Bir saniye göstereyim ben. Böyle. Bununla uğraşmak istemediğim için muhtemelen şu tarafa doğru da gideceğim. Mesela burada kaç gitmişiz? 4 gitmişiz. Buradan da bir 4 gideceğim. Bir de bayağı bir demir harcadım ben. Şöyle göstereyim hemen. Gerçi şu uzak orası ama. Ya benim kaç tane video başlamadan önce 10 15'ten fazla muhtemelen demirim vardı. Şimdi 2 tane kaldı. Her neyse, şimdi biz şu planlara başlayalım. Şimdi yatağı cam, yani bilemedim burada nereye koyabilirim. Yani şuraya koymak daha mantıklı ama çit var mı bir saniye, yani çit. Sandığı da buraya taşıyalım artık. Ama benim önce bir sandık dizayn yapmam lazım. Onun için işte hafta içi ben yine, ya şu an videoyu gerçekten hafta içi çekiyorum da. Tabii siz hafta sonu izliyorsunuz. Burada 24 tane varmış. Bu gördüğünüz gibi 2 tane demirim kaldı. Şimdi çitim var. Bayağı var hem de. Şimdi bu çitlerle yukarıya bir merdiven etrafını çitlerle şey yapacağım. Hemen şurayı da camla kapatalım. Bayağı fazla camım var. Eğer hani şurayı beğenmedim falan dersem camla orayı da cam yaparız. Şimdi şurası şöyle yapacağız herhalde. Ne şurada bir kaldı. <laughs> Buraya gene crafting ev, önceki evin aynısı. Neyse, yapmayacağım öyle bir şey. Devam et. Sonra yine aynı şekil. Ya bu merdiveni hiç sevmedim ben ya. Bir saniye, bu merdiven hiç hoşuma gitmedi şu an benim. Kır kır kır. Basamak mı yapsak merdiveni acaba? Deneyeyim bir saniye, deneyelim. Ben ne kadar basamak var şu an? 8 tane var, yetmez ki. Neyse bir ben bir bakayım yine. Şöyle şöyle. Bir saniye, çok gitti. Tamam. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Biraz daha şey uzuyor sadece. Başka. Ya bunu geriden alırsak o da olmaz muhtemelen de. Kırılma hadi. Güzel, tamam. Tam sonunda da kırıldı. Helal olsun. Şöyle yapalım. Ben şuradan bile çıkabiliyor muyum? Zıplarsam çıkarım.
Da yani zaten ayarlarım ben onu. Tamam, şimdi gidelim. Bir 50 tane daha basamağım olduğu için şu an hemen onları kullanalım. Yok, yanlış yer açtım. Mesela A'ya basınca çıkartır mısın? Çıkart. Favorileri aldım yanlışlıkla. Nasıl çıkartacağımı bilmiyorum ama. Neyse. Aman boş verin. Şimdi bu arada fidanlığı bayağı bir kullandım. Evin etrafı ağaç gerektirdiği için bayağı bir fidan yani ağaç, nasıl ağaç kırdım işte ya. Şimdi şu basamakların hepsini aldım. Gidelim ve şu merdiveni yapalım. Bak şurada öyle bir ağaç var ki o ne öyle ya. Kocaman. O servet 3 köylüm gitmeyecekti ya. Hala aklım onda kaldı. Tamam. Şimdi şuradan nereye kırmam lazım? Şurayı. Zaten burası basamakmış. Burayı niye kırmamışım ki ben? Basamak diyorum, merdiven. Yavaş yavaş böyle kıracağız. Balta yapsaydık keşke. Ama yapamıyorum ki zaten. Harbiden balta yapamıyorum. Tamam, bir de şuraya. Hadi. Nasıl bir saniye. Böyle. Ya arkadaş. Tamam. Oldu bitti. Çok şükür. Orası bayağı bir geldi bu arada bu tarafa. Neyse, çok da problem değil. İneceğiz ve evet. Mükemmel oldu. Daha iyi en azından. Hatta burayı bile basamak yapabilirim de. Baltam olmadığı için şu an uğraşmayacağım hiç. Şimdi planımızı yapmaya başlayalım. Ben sandık odasını, yani sandıkları aşağıya dizayn edeceğim. Yani buraya. Onun için sandıkların şu an planlanmasına gerek yok. Zaten yeri belli. Hatta ben aşağıda sırf sandık odası yapmak için inşa ettim. Yoksa alt katın ne gereği var? Sonra nasıl ne yapabiliriz bakalım. Şimdi bizim eşya duvarı olması lazım. Eşya duvarımız full şöyle olur. Yani bir şurayı da yok, böyle olmaz. Neyse, buraya bence şey yapmayalım. Şöyle atlarız. Eşya duvarımız. Bir saniye, bir kağıt çizeyim bunu. Şöyle bir kağıt alayım bir tane. Küçük. Tamam, şimdi o zaman şurayı tamamen şuraya kadar bizim demirci şey falan şuraya ekstradan koyarız tabi. Hatta şimdi yapabileceklerim varsa eğer. Bir saniye. Şurayı kapat. Buradan bakalım şimdi ne yapabiliriz burası ile. Bakalım. Buradan bir şey var mı? Evet. Ama bunların hepsi için demir gerekli galiba. Kağıt kağıt 4 tane de şey. Şimdi bunları favorileri alacağım. Şu an yapabildiklerimi. Okçu, onu da yapabiliriz. Demir lazım. Yapılabilir. Ama neyse, yapalım hemen. Dokuma tezgahı yaparız. Ocak yaparız. Yine bunları da yaparız. Yapmamız lazım zaten. Ekstradan yapacağım. Örs şu an değil. Tamam, burada başka bir şey kalmadı. Şöyle devam edelim. Gübre varilinin burayla alakası yok. Büyücü masası da şu an yapamayız. Nota bloğu ve evet, bunlar da elmas gerek. Şam. Şurada bunu da şu an yapamam da aklımda kalsın. Demir demir, bu da olmaz. Başka tamam, gel. Paratoner de yapalım. Saksı da yapalım. Başka da şu an kitaplık var ama onları da yapamayız. Kürsü. Sandık yapacağız. Fıçı. Başka bakalım bu tarafa. Bu tarafta bir şey göremedim. Bu tarafta da zaten artık alet edevata geçiyor. Aynen, başka bir şey yok. O zaman kararımızı verdik. Şimdi şunları yavaş yavaş yapmaya başlayalım.
Hemen bir saniye ben gideyim. Orada yapmam lazım çünkü burada malzeme yok. Çünkü kapat artık. Heh. Malzeme olmadığı için burada mecbur tarafa gideceğiz. Bu sanki ne kadar çok dolmuş ya. Artık eşya bırakacağız. Neyse, ip lazım. İp, ip, ip. 2 tane ip ve 4 tane tahta. Şimdi 4 tane tahta ve 2 ip. Bir saniye, böyle değil mi? Ha, yanlış olanı yapmışız ha. Bu tam şöyleymiş. Dokuma tezgahı yaptık. Kağıdım var mı? Var. 2 tane de kağıt. Yani şu gel bakalım. Kağıtları da koydum. Şimdi şu ikisini yaptıktan sonra ikisini çıkartalım. Bir ve sonra okçu masası, çakıl taşı abi bir tane var. Çakmak taşı var. Çakıl taşı ne? Burada kıralım böyle. Bakalım ne zaman çıkacak. Çıkana kadar sabredeceğiz ve heh, tamam, bir tane çıktı. Güzel. Koyalım geri. Hemen onu da 2 tane koydum ve 4 tane şey ve okçu masasını inşa ne? Elde ettik. Aynen elde ettik. Paratoner 3 bakır. Bakırım hiç mi yok? Yok. Neyse. Sandık ve fıçı. Kürsü ne için? Yani kürsüde kitaplık lazım. Kitaplık zaten şu an aslında yapabilirim. Değerim var. Kitaplığı büyü için mi beklesek acaba? Çünkü şu an kitaplık yani görünüş amaçlı falan lüks olur biraz. Neyse kalsın o zaman. Başka ne lazım? Fıçı, varil yapalım. Fıçı veya varil, ben fıçı diyorum da genelde. İkisi üstümde mi? Şu an basamak nerede? Basamağı bıraktım mı? Bu arada şu 51 saniyeyi de dönüştürelim hemen. Onlar kalsın burada. Ne demiştim? Basamakları koydum mu dedim. Aynen basamaklar burada. Onları da 3 tane yapalım. Aldım. Sandıkların acelesi yok ama sandıkları da yapıp şuraya koyacağım. 2 yaptık. Yok, bir tane yaptım ben şu an. Aynen bir tane yapmışım. O zaman bir tane daha yapalım. 10 olsun. Tamam. Fazla sandık yapmam lazım. O yüzden oduna ihtiyacım var ama şu an lazım değil. Çünkü sandık yerini şu an yapmayacağım. Oranın daha büyümesi lazım. Onun için bu arada ineklerimiz bayağı bir çoğaldı. Biraz daha etim azalsın. Şu şeylerini keserim. Rahat bir et gelsin bize. Şu kaç tane gelir? 30 tane gelir bence. Sen fazla veriyor yani. Bir tane vermediği için bir tane kesince. Şimdi crafting'imi al. Evet, crafting de bu arada yere koyalım. Neyse şimdi yeri değil de. Varili şöyle yapacağım. Şimdi biz bir saniye şunları koymaya başlayalım da. Varili ne yapacağım zaten anlayacaksınız. Şöyle koydum. Böyle koydum. Böyle koydum. Varil nerede? Bizim burada. Onu da böyle koydum. Böyle yapacağım ya. <laughs> Tamamen bu yani. Başka ne koyabilirim? Ya şu an bir şey yok zaten üstümde. O burası evim mi? Nasıl görüyorum peki bunu? Göremiyorum tabii. Başka bir şey yapamıyor muyum? Şunu çıkar. Saksı var. Ve burası saksıyı niye? 3 tane tuğla. Tuğla da kil topu. Gidelim kil topu bulalım. Sen buralarda bir yerde vardır. Bakayım. Burada yok. Bakalım burada var mı? Var. Ve şu dipteki kil. Tabii dipten bulmaya gerek yok. Burada vardır zaten. Lan burada var bir tane ama bunlar 4 tane veriyor zaten bir tane. Hadi. Boğulacağız. Çık bakayım. Garip duruyor ama değil mi? <laughs> Neyse ilk şeydeki kadar kötü değil. Şey 20 tane tuğlam olacak mantıken değil mi benim? Güzel, 20 tuğla iyidir.
Şimdi gidip bunları pişirmemiz lazım. Hadi be, bin arkamdan. Şöyle şunları ben fırına attım. Ya şu ne kadar boş şey var üstünde. Çok tahta var aslında ama bunları besleyelim ya. Ama uyuyabiliyorsam şu an uyuyayım. Heh, tamam. Demirim kalmadı ya valla. Ne yapacağım bilmiyorum demirde. Gidip bulmam lazım. Ama şu an değil yani. Şu an madem bölüm yapamam bunu. Daha ne kadar büyütebilirim aslında bunları. Ben niye gidip böyle bir şey yaptım ki şimdi? Yerlerini büyütmem lazım. Evet. Şeyim de bitti zaten. Bir saniye, ben buğdayım var mı? Buğday, buğday. Büyümüşler. O zaman alalım. Toplayalım. Şöyle 33 tane de buradan şöyle bayağı bir büyütebiliriz. Ama sonraki bölüm ben bir stekte bence bir stek demirle gelirim karşınıza. Gibime geliyor. İnşallah tabii. Umuyorum. Bunları da toplayalım. Böyle şeker kamışını ara ara koyduk ya böyle. Güzel durmuş ama. Bu kaç tane şeker kamışı oldu bilmiyorum. Bayağı bir olmuş. Mesela varile bunları koyalım. Mesela bir tane varilimizde şeker kamışı olsun sadece, anladınız mı? Yani çünkü ben farm yapmam bu böyle. Yani farm yapmam derken sadece şeker kamışı farmından bahsediyorum. Şeker kamışı farm yapmam belki. Mesela işte buraya eşya çerçevesi nasıl yapıyorduk? Şey falan lazım galiba. Deri. Deri ve çubuk. Tamam. Allah kahretmesin. Ben bunu niye yedim ki ya? Ver şuna şey etimi. Biftekimi ver. Gidelim hemen bir eşya çerçevesi yapalım. Şimdi bir tane deri ve bir sürü çubuk. Bir deri ve tamam. Koy bunu yere. Şimdi bu eşya çerçevesine bir tane değil mi? Mesela şablon da olabilir. Böyle şeker kamışı büyük fazla istenen bir şey. Şöyle, şöyle, böyle. Bence güzel oldu mesela. Buraya bir sürü varil. Ufak şeyler mesela sandığa gerek olmayan şeyleri hepsi buraya koyabiliriz. Nasıl olur? Şöyle bunları da şöyle koyalım. Bunlar eşya çerçevesi yine. Üst taraf tamamen böyle varil olsun. Mesela buraya da sen ben hemen yapayım ya. Ne bekliyorum ki? Ama bir tane eksik oluyor. Bulabilir miyim bir daha acaba? Bilmiyorum ama umarım bulurum. Bir tane daha deri. Yine çubuk. Buraya ben şey koymamışım. Tamam. Bir şey orada. Yine bir tane daha yapalım aynen. Zaten şu an şey yok. Şablonu koydum mu ben? Ya bak arkadaş. Yanlışlıkla koymuşuz. Gidelim. Ve şimdi varillerden birini de bunun için kullanacağım. Şöyle ve böyle. Mesela bu niye şeyli değil? Texture pack'li değil. Böyle bir texture pack böyle olmazdı. Demek ki bunlar işlememiş. Mesela bulduğum tüm şablonları buna atarım. Şablon ne bu, yanlış söylemiyorum aynen. Et koyma. Et lazım. Neyse şimdi design fikirlerim yukarı katta falan ben halledeceğim onları. Sonraki bölüm direkt bitmiş şekilde karşınızda olacağım. Ondan önce şu ineklerden birkaçını artık kesmek istiyorum. Çünkü çok fazlalar. Ama küçük inekler de var şimdi. Büyütsem mi acaba ya? Neyse. Ya da büyütsek. Az verdi bu arada. 5 tane beklemiyordum şundan.
Şimdi dışarı kaçanlar oldu. Küçük inek sen büyü de. Yok mu? Daha demin bir tanesi dışarı çıktı bu arada ama nereye gitti bilmiyorum. Belki de ölmüştür. Aslında dışarıda inek bulsa ama ben bir saniye burayı büyütebilirim şu an. Acaba şu bölüm bunu büyütme gibi şansım var mı? Gidelim ve deneyelim. Şöyle yapacağım. Bunların yerlerini açmadan şöyle göstereyim size. Çok da büyütmüyorum tabi de. Şuraya da kırarım. Da şöyle yapalım. Değil mi? Bir çıksana sen. Burayı nasıl yaptık? Burayı evet genişletmedim. Mesela aynı iki tane. Ya baltasızlık ne kadar kötü bir şey ya. Tamam şimdi benim taş baltam var bir tane. Taş baltayla şunun etrafını düzelteceğim. Şu taş baltayı ver. Kırılmaz inşallah. Bu da kırılacak gibi de. Neyse. Halılarımı da ver. Gelmedi neyse. Problem değil. Şunu aldım. Şimdi şuradan şunlar mı? Aynen. Gidip şunu da alayım. Onu da buraya koydum. Sonra şurayı kır. Burayı kır. Burayı kır. Şu değil hani şu. Burayı da kır. Sonra burayı kır. Şurayı kır. Burayı da kır. Sonra burası full gidecek. Ama bak bir saniye burada yanlış yere mi kırdım? Şunu kır. Tamam. Şunları zaten kıracağız. Bir saniye bu nasıl olmuş ya? Bir çıkın önümden. Of. Burayı bir hatayla yapmışız herhalde. Ben anlamadım bunu niye böyle yamuk. Birkaç tane daha mı gideceğim? Bir tane aldım. Bir taneyi burası için kullanacağım. Böyle koysam. Tamam. Şu bir tane de olması lazım. Aynen. Şuraya ve buraya koy. Sonra bunu da gidelim. Buraya koyalım. Oldu mu? Oldu. Büyürsen seni keseceğim. Şunu kıralım hepsini. Tamam artık. Lan lan lan. Bizim şimdi şey nerede peki? Ha, şu diğer köşeye burası. Tamam. Düzgün ve aynen burası. Tamam. Burayı şimdi kıralım. Bence oldu. Bayağı genişledi bu arada. Bence güzel oldu. Size buğday vereyim mi? Fazla kestim bunları ben. <laughs> Baksana hiç kalmadı. İki tane daha yok mu ya? Heh, tamam. Gidelim ve şu etleri ben pişireye koyayım. 3 tane kalmış. Onları da etlere koyayım hemen. 8, 16, 24. Yetiyor. Uyuyalım ve bölümü bitireyim. Bakalım şimdi hemen. Üstüm çok dağınık ya. Şu an var o kadar rahatsız oldum ki üstümde. Ben onu düzeltmem lazım şu dağınıklığa bak. Evet arkadaşlar, bu bölüm benden bu kadar. Bu bölüm şöyle arkamdaki evi bitirdim ben video dışı. Bir saatimi almamıştı ya. Bir saat değildi ama bir saate yakın 50 dakikamı falan almış olmalı. En son temellerini atmıştım ve bitirdim. Ve artık iç dizaynına geçtim. Eğer yorumlarda iç dizaynla alakalı bir şey yazarsanız, işte şu kadar büyük, işte hani içine şunu koyabilirsin, şuraya şunu koy. Hepsine eğer hani çok olumlu ve sevdiğim bir fikir olursa hemen yapacağım. Ya sevmediğim bir şey olursa da yaparım. Yani sonuçta sizin istekleriniz benim için önemli. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Like olmayı ne? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ev hakkında, iç dizayn hakkında. Bu benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.